Evet sevgili dostlar, hepinize yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yine başlıktan da ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi eskilere döndük. Eskileri iade ediyoruz. Ve Magirus M iki yüz ile beraberiz arkadaşlar. Bugün ufak bir seferimiz var. Gayet maziye dönük bir araçla seveninin çok olduğu, hayranının da çok olduğu bir araç Magirus M iki yüz. Bu bir nokta elli dörde uyarlanmış. Biz de bir kullanalım bakalım. Yavaştan yolumuza çıkıp marşa basalım arkadaşlar. beş farklı korna seçeneği var. Açıklamalar kısmındaki linklerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da yorumlar kısmına bir yere koymuşumdur linkleri. Oradan ulaşabilirsiniz. Burası kapalı. Ödendi. Açar kapıyı. İlla arkadan geçeceğiz ya. Ee. Jantlarda fırfır jant yakıyor yani ortalığı. Kornası mükemmel, efsane. Ha, burası açılıyor sonunda. Burasının açılmasına sevindim. Ama ufak tefek bazı hatalar var. Onlar artık olabilecek hatalar diyelim. Ufak tefek. Abi adam mouse bağlamış ya. Bunu da yapmazsınız be. Zaten bu, bu Magirus'un anlamı o. Tabela falan fişek de. Biraz alçakta mı? Özleyenlere gelsin bu kornalar arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yine yaparsak biz yaparız efsaneleri. Tabi bazı bug hataları var. Onlar artık olabilecek durumlar.
Malum bu dolmuş arkadaşlar. Bunları uzun yol yapamayız. Şurada bir yolcu alalım. Gel ablam, bin abla, bin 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 bin. Polis görmesin öper. Sinyaller çalışmıyor maalesef. <clears throat> Komiserim öyle atlanır mı ya? Aklımız gitti. Bir dakika. Vay zalim İstanbul. Emniyete inat. Mükemmel ya. Kornası harika. Evet. Edirne tarafına gidiyoruz bugün. Sınır, sınır tarafına. İstanbul Edirne. Hadi babam, hadi babam. Arkadaşlar aracı nasıl buldunuz? Güzel değil mi araç? Magirus M iki yüz arkadaşlar. Efsaneler unutulmaz ya. Sadece şekil değiştirir. Kornaları zaten biliyorsunuz, genelde bunlara öyle kornalar takılır. Kornalar da bunlar arkadaşlar. Hop. Sağa gösterip sol vuran Magirusçu. Harika. Aracın dışına bakmadan içinden, içinden kullanamıyoruz ya. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık.
Birkaç arkadaşım sormuş reis senden ban yedin diye. Arkadaşlar online'da içerik bulamadığım için single player atıyorum ara sıra. Yani içerik bulsam zaten multiplayer atacağım. Yani ben de çok meraklı değilim. Ya da hevesli değilim single'da çekmeye. Çünkü single videolarım benim pek izlenmiyor. O yüzden bakalım Magirus kaç, kaç basacak. Eskiler gider gider ya. Hop. Eski şeritten bile taşmıyor maşallah, yüz elli ile gidiyor. Hop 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 hop. Bak. Böyle ufak şeylere pek alışkın değiliz. Şeritten şeride gezebiliriz bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Onlara. Mehter Marşı gibi kornası var, bu ne ya? Tabii Nuri Alçık kornaları da unutmamak lazım. Bunun yanında. Efsanesin ya. Aynalar da Allahu Ekber dağlarını gösteriyor ha. Kapat şu aynayı. Bizimki şaka maka yüz elliyi görecek herhalde ya. Bazı fix hataları var. Lan oğlum. Hiçbir yere vurmadım. Vallahi hiçbir yere, yere vurmadım. Şu yan koltukları falan doldurabilseydik iyiydi ya. Dolduramadık. Bizim biz dolmuşçuyuz ya. Dolması lazım bu koltukların. Biz biz dolmuşçuyuz abi.
Buyur abi. Burada indiremem abi. İlerideki kavşakta indireyim abi. Tamam abi. yüz kırkla gidiyor ay maşallah be. yüz elli görür bu. Göbekten döneceğiz. Aynalarda bazı hatalar var. Camdaki ve yandaki tabelayı şey değiştirecektim ama maalesef değiştiremedim arkadaşlar. Bazı parçalar açık, açık sadece değişmeye, lastik jant gibi. Onlar da orijinale takılacak şekilde. Onun haricinde değişim yasak. Yani izin, izin yani değişim izni kapalı. Buyur abi. Burada mı indirelim abi? Bir dakika abi. Buyur abi. Bir dakika abi, inme abi. Sabahtan beri kafamızı siktin abi ya. Buyur abi. Yürü abi. Yolları magirusçular geçer ha. Yollarda öyle beklemezler. Şöyle içinde göstereyim de. Bu şekilde bildiğiniz bir Magirus M iki yüz.
Bu da ışık ne alakalı? Ses fazla benzememiş gibi ya. Tek sıkıntımız şu an ses gibi duruyor. Biz minibüs şoförüyüz baba. Emektarız biz. Evet. Kaç kenara, kaç kenara. Işıklarımız da mavi, sarı ha. Allah senin cezanı versin. Güneş mükemmel batıyor da. Bana da fena geçiriyor ama güneş ışıltını. Gözüm aldı ya. Buyur abi. Tabi abi. Hemen indirelim abi. Buyur abi. İn abi. İn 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 in. İleride ileride duramam. İn aşağı. Beddua et herif ya. Sil. Ne koydum. Hadi babam hadi. Edirne'ye geldik. Edirne sınır kapısına doğru geliş yaptık. Zaten biz şuradan döneceğiz. Döneceğiz. Bir akşam olmadı eve gidemedik ya. Allah Allah. Burada senin ne işin var baba? Biraz da köy yolları abi. Köy yolları.
Geldik Ali dayının çiftliğine. Burası ne yolla? Oha, buradan şey tren mi geçiyor? Yuh. Şaka yapıyorum. Tek Ali dayı kalmış. Onu da evine kadar bırakıvereceğiz. Çiftliğe kadar ya da fabrikaya kadar. Ali dayı bizi tenha tenha yerlere götürüyor. İnşallah bir şey yapmaz. Farlar şekil, önümden çekil baba. Selamünaleyküm. Adam bir sikim. Buyur Ali dayı. Ali dayı ben uzayayım, ben tırstım buradan Ali dayı. Hadi Allah'a emanet. Evet, Ali dayımızı da bıraktık arkadaşlar. İçeride dikerler mikerler diye şu tren yolunun orada kapatalım biz videoyu, en azından tren miren geçerse bizi görsün kurtarsın. Ali dayıya güven olmaz valla. Tarla uğruna valla bizi sat bizi sata, sata pavyona yine. Evet. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım. Yine bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şakayla, kahkahayla karışık güzel bir yine yolculuk, yolculuk yaptık diye ümit ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Like atıp kanala da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.